Dünyanın tek parça en büyük tarımsal işletmesi ve Türkiye'nin en büyük çiftliği olan Ceylanpınar TİGEM işletmesini kısaca sizlere bu videomuzda tanıtmaya çalışacağız. İşletme Şanlıurfa ili Ceylanpınar ilçesinde yer almakta ve Suriye Devleti'ne 64 km sınırı bulunmaktadır. İşletmeye uydu görüntülerinden baktığımızda görüldüğü gibi devasa bir büyüklüğe sahiptir. İşletmenin bir ucundan diğerine mesafe neredeyse 70 kilometreden fazladır. Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde damızlık üstün vasıflı hayvan yetiştiriciliği, sertifikalı tohumluk yem ve hububat yetiştiriciliği yapılmaktadır. İşletme 1.600.000 dekar üzerine kurulmuştur. Basit bir şekilde işletmenin büyüklüğünü örneklerle somutlaştırmak istersek, Türkiye'de çiftçilerin ortalama 50 dekar arazisi bulunmaktadır. Ceylanpınar İşletmesi 30.000 çiftçinin arazisinin büyüklüğündedir. İşletmede dünya standartlarında 800'den fazla çeşitli tarımsal iş makinesi ve alet bulunmaktadır. Ayrıca işletmede toplam 3028 kişi istihdam edilmektedir. Son yıllarda sulamaya yapılan yatırımlarla birlikte var olan arazilerin %42,6'sı yani 696 bin dekarda sulu tarım yapılmaktadır. İşletmedeki topraklar en ileri teknolojilerle donatılmış, modern sistemlerle sulanmaktadır. Görmüş olduğumuz dairesel tarım arazileri center pivot sulama sistemleri ile dairesel bir şekilde sulanmaktadır. Her bir dairenin çapı 800 metreyi bulabilmektedir. Bu sistemle sadece tek tuşa basarak binlerce dönüm arazi sulanabilmektedir. İşletmede özellikle damızlık için yetiştirilen 80 ile 100 bin arası küçükbaş hayvan vardır. Bunlardan 2000 tanesi Halep keçisidir. Yine damızlık için yetiştirilen büyükbaş hayvan sayısı ise 10.000'i bulmaktadır. İşletmede modern sağım tesislerinde aynı anda 72 büyükbaş hayvanın sağımı yapılabilmektedir. İşletme 2023 yılına kadar toplamda hayvan varlığını 150 bine çıkarmayı planlamaktadır. Böylece işletmedeki süt üretimi de buna paralel olarak artmış olacaktır.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinin adını veren, zarif ve narin yapılarıyla görenleri kendilerine hayran bırakan ceylanlar, işletmede koruma altına alınmıştır. Ülkemizin gen kaynaklarının korunması ve yaşatılması amacıyla işletmede Asya ceylanı yetiştirici yapılmaktadır ve işletmede her yıl sayıları artan 1150 ceylan bulunmaktadır. Bitkisel üretim faaliyetlerine baktığımızda işletmede sertifikalı tohum üretimi amacıyla buğday, arpa, mercimek, fiğ, ayçiçeği üretimiyle hayvancılığın ihtiyacı olan kaba yem üretimleri yapılmaktadır. İşletmede üretilen ve dağıtımı yapılan birçok yerli sertifikalı tohum çeşitleri bulunmaktadır. Hububat deposu olarak bilinen dev işletmede Mayıs ayı sonunda başlayan hasat döneminde 594 bin dekarda 157 biçer döver ve 140 kamyonla hasat yapılmaktadır. Verimli toprakların boş kalmaması için hummalı bir çalışmanın 12 ay yürütüldüğü işletmede hasadın tamamlandığı araziler vakit kaybedilmeden son teknoloji makinelerle ikinci ürün olarak mısır tohumuyla buluşturulmaktadır. İşletmede yürütülen çalışmalar kapsamında Türkiye'nin çeşitli illerinde bulunan tarım araştırma enstitülerince ıslah edilen yerli tohumlar ekim döneminde mibzerler yardımıyla toprakla buluşturulmaktadır. 8 ekmeklik, 6 makarnalık buğday çeşidinin hasadını gerçekleştirilmektedir. Ortalama dekara 500 kilogram verim ve toplamda 200 bin ton ürün elde edilmektedir. Üretilen tüm ürünler sertifikalı tohum olarak ülke çiftçisinin hizmetine sunulmaktadır. Burada hasadı yapılan tohumluk mahsulü önce kamyonlar vasıtasıyla tesislere götürülmektedir. Silolarda çeşit çeşit ayrımı yapıldıktan sonra günlük 1200 ton kapasiteli selektör tesislerinde elendikten sonra paketleyip ülkemiz çiftçisine sunulmaktadır. Ayrıca 60 bin dekar alanda mercimek yetiştirilmektedir. 60 bin dekar alanda da ayçiçek tarımı yapılmakta ve bu alanlardan yılda 16 bin ton yağ elde edilerek ülke ekonomisine katkı sağlanılmaktadır. İşletmede bulunan Antep fıstığı bahçelerinden yılda ortalama 1600 ton Antep fıstığı üretilmektedir. Bu videomuzda Türkiye'ye ve dünyaya örnek olabilecek Ceylanpınar TİGEM işletmesini kısaca tanıtmaya çalıştık. Bir videonun da sonuna geldik. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.